6 Şubat'tan bu yana zaten günübirlik ölüp diriliyoruz. Yani hepimiz acılar içindeyiz. Yani on binlerce, yüz binlerce insan kaybettik. Cenab-ı Hak bir daha bu gibi alametleri vermesin. Hepimiz mağdur olduk. Cemevleri işte daha yeni bir aydır hemen hemen. İşte yarım da olsa işte bir birlik cemaat altında işte cuma akşamları gelip burada canlarla bir araya gelip acılarımızı dindirmeye çalışıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın adının anıldığı her yer bir ibadethanedir. Yavaş yavaş mümkün olduğu kadar işte dost ahbaba diyoruz gelin hiç olmazsa bir saatte olsa en azından acılarımızı dindirelim, Yaradanımıza sığınalım.
Şunu gördüm, deprem hala bugün olmuş gibi bir hava var. Bütün her şeyimiz yas içinde. Şinlerle birbirimizi karşılıyoruz ve devletin burada aslında halkı kimsesizleştirdiğini tekrar görüyorum ve üzülüyorum. Bir çağrımız vardır bizim. Bütün yürekli dostlara, bütün insanlara, vicdanı olan herkese devlet nezdinde buradaki sokakta kalan halkın bir an önce konutlarına kavuşabilmesi için bir adım atılmalı. Burada da bu akşam bir cem olacak, bir muhabbet yürüyecek, bir aslında birazcık dinleti ve muhabbet, biraz hasbihal olmak, yol diliyle bir araya gelmek, halimizi birbirimize anlatabilmek, işte yükü ağır olan dostların biraz yükünün hafiflenmesi için hem sevgiyi, hem acıyı, hem dostluğu, hem barışı, hem yeri geldiği zaman direnişi paylaşmaya geldik. İsmine de bütünlük olarak biz Hak ve Hakikat Yolu diyoruz.